Örneğin fedailerine haşhaş içirip onlara Alamut Kalesi'ndeki kadınları gösterip cennet vaat ettiği ve bu şekilde motivasyon sağladığı inanca dair hiçbir delil yoktur. Alamut Kalesi'nde kadınlardan ya da uyuşturucuyla ilgili kalmış herhangi bir kanıt bulunamamıştır. Ayrıca kale, hikayelerde anlatılan cennet bahçelerinin kurulabileceği kadar büyük bir alana da sahip değildi. Bir uyuşturucu türü olan haşhaş içenler anlamına gelen haşhaşi ismi de bu kampanya ile türemiştir. Etkileri o kadar uzaklara yayılmıştır ki bugün haşhaşi kelimesi Avrupa dillerinde suikastçı anlamına gelmektedir. Hasan Sabbah ve sonrasında gelen tarikat liderleri suikastçileri seçerken çok zeki davranıyorlardı. Örneğin çok uzun boylu, göze batan ya da siması unutulmayacak kişileri seçmezlerdi. Daha çok sıradan ve ikinci kez dönüp bakma gereksinimi duyulmayacak adamlar daha değerliydi onlar için. Çünkü işleri sadece suikast değildi. Bazen düşmanlarının hayatına girer, 20 yıl hatta 30 yıl onlardan biri gibi yaşamaya devam ederlerdi. Ta ki emir gelip yapılması gereken söylenene kadar. Birçok devlet ve komutan mücadele verse de Haşhaşi kaleleri 200 yıla yakın bir süre ele geçirilemedi. Fakat sıra Moğollara gelince Haşhaşiler Alamut dahil birçok kaleyi boşaltmak zorunda kaldılar. Alamut Kalesi'ni yerle bir etti ve içindeki kitapların hepsini yaktırdı. Biri hariç. Bu kitap günümüze kadar ulaşan ve Hasan Sabbah'ın biyografisinin anlatıldığı bir kitaptır. Kitapta Hasan Sabbah'tan dağın yaşlı adamı olarak bahsediliyor. Bugün Avrupalı tarihçiler de genellikle bu terimi kullanırlar. Haşhaşiler hiçbir zaman yok olmadı. Yeraltı örgütlenmeleri hiçbir zaman tam anlamıyla bitmedi. Faaliyetlerini durdurmuş olsalar da bugün İsmailiye mezhebinin bir alt kolu olan Nizarilikte var oldukları kabul ediliyor. Merkezleri Tacikistan'ın dağlık kısımlarında konumlanmış olsa da dünyanın her yerindeler. Ve günümüzdeki liderleri bizzat 1000 yıllık Haşhaşi liderlerinin soyundan gelen 4. Ağa Han'dır ve hala hayattadır. Umarım sadece gizlenmekle yetinirler.